Merhaba dostlar, cümleten selamünaleyküm. Yeni bir videoyla karşı karşıyayız gene. Sabah saatleri Rusya'nın Nalçik eyaleti. Aşırı yoğun sis, yağış yok ama nereden geldi bu gıcık boğazımıza ya? Yağış yok ama sis yoğun. Görüyorsunuz şehir bitti. Sisin yoğunluğu başladı. Önde giden bizim şirketin aracı. Beraber gidiyoruz. Babacan'la. Bu meslekte hava koşulları olarak en tehlikeli hava koşulu sistir. Sis neyin ne olduğunu göstermez. Karda, buzda zincir takarsınız, bir yolu, yolu bulursunuz. Yağmurda elli ile gidersiniz, yüz ile gidersiniz, istediğiniz gibi gidersiniz. Veya hiç bilmediğiniz çeker yatarsınız. Sisli havada önünüzde ne olduğu belli değil. Görünmez bir dünya. Yani bu, bu sisin bu kadar yoğun olması da enteresan buralarda. Diyeceğim o ki sisli bölgelerden geçerken siz siz olun, dikkat edin. Bakmayın biz hızlı gidiyoruz artık. Sabahleyin yol boş. Artık buradan sürekli gele geçe üç aşağı beş yukarı çözdük. Bir de önde arkadaş gidiyor. O tam tam teşekküllü biliyor Rusya'yı. Nerede nasıl gidilir? Kaç kilometre hızla gidilir? Nerede yavaşlanır? Nerede sollama yapılır? Önümüzde bir kılavuz var. Biz de ona takıldık gidiyoruz. Kısmetse yüz kilometre sonra da Vladikavkaz, Rusya'ya geçeceğiz. Hayırlısıyla. Oradan da Gürcistan. Allah kısmet ederse de bir gün sonra da yani iki güne geçeriz galiba. Yol hava şartları böyle olursa biraz zor ama Gürcistan'da kar yağışı var diyorlar, yol kapalı diyorlar, bir şeyler diyorlar.
Milletin dediğine pek kulak ardı ediyorum. Ben hava durumuna bakıyorum, Allah'ın dediği olur diyorum. Hava durumu neyse o. Mesela bugün burası full kapalı. Hava durumunda da öyle gösteriyor. Gördüğünüz üzere doğa olay da bu şekil. Daha bir dünya yolumuz var ya. Buradan ta Gebze, Dilovası, Kars, Erzurum, Erzincan, Sakal Tutan, Merzifon, Çorum, de baba de, İtele, Jettir diyor. Jettir de fazla jetlik iyi değil. Yükümüz zaten kuru yük. Aceleye gerek yok. Sıcak bastı. Ama sırtımızda yaş sebze meyve olsaydı tabii ki mecbur basacaksın. Çünkü o mal bozulursa bütün ihale sana kalır. Yani yolun yorgunluğu vesairesini geçtik. Bir de böyle stresleri var. Ama gene de zevkli iş. Ne oldu bu sola çıktı? Ne yapıyorsun? Allah Allah, sağda ne var ki bu sola çıktı? Öndeki biraderin de canı sıkılıyor. Bir sağa bir sola geçiyor. Bak şimdi sağa geçiyor, beğenmedi. Ha, yol ayrımı varmış. Rusya'da yerlerde refüj yoktur. Yani asfaltta hiçbir şekilde refüj yoktur. Bu şekil çizgilerle dizayn edilmiş. Bu çizgilerin üstünden geçmek yasak. Kesinlikle yasak. Polis yakalar, görürse ağır cezası var. Rusya'da genelde çizgi ya demir bariyer ortada yahut da plastik bariyer. Ama herkes kurallara riayet ediyor. Çamur yağıyor resmen ya. Baba yol görünmez oldu ya. Allah Allah. İşte bu da Rusların dediğim gibi meşhur aracı Kamaz. Adamlar elli altmış ton atıyorlar. Arabanın zaten canı yok.
Bugün saat sabaha karşı üç, üç buçuk arası kendime bir bulgur pilavı yaptım. Oturdum da yedim. yirmi dört saat aç kaldım. O pilavı yaparken de keyifle yaptım. Keyifle de yedim. Artık iki gün gider o galiba o bulgur pilavı. <laughs> Neye bak, dışarıda ne zaman kime sorsak ürünleri helal değil. Hepsi haram diyorlar. Gene iyi niyetliler. Cevap, yani doğru cevap veriyorlar. Kandırmıyorlar. Yani bunlarda, Ruslarda kandırmacı olay yok. Özellikle Müslümanlara. Yani Müslümanlara çok saygı duyuyorlar. Türkleri çok seviyorlar. Aynı bizim gibi biz nasıl Rusya'yı, Rus devlet başkanı Putin'i seven var, sevmeyen var gerçi de. Yani where are you from diyorlar. I am from Turkey diyoruz. Yüzlerinde ister istemsizce bir tebessüm oluşuyor. Yani bize karşı bir sempatileri var. Sınır komşusu değiliz ama bir arada Gürcistan var. Ya bu Rusya, Gürcistan'ı da alaymıştı da daha iyi olurmuştu. Türkiye'den Rusya'ya, Rusya'dan Türkiye'ye. Abi her taraf bembeyaz, iyi kar yağmış. Yani bu kar Moskova'da yoktu. Voronej'de yoktu, Rostov'da yoktu, Krasnodar'da yoktu. Burada iyi kar yağmış. Demek ki buralar daha yüksek. Yani şöyle göstereyim. Bembeyaz her yer. Bu sisin olması da zaten toprağın ısınıyor olması, demek ki yarın güneşli olacak büyük bir ihtimal. Yani şu Gürcistan'ın dağlarını, bayırlarını kar yağmadan geçebilsek, kazasız belasız Türkiye'ye ulaşabilsek, Gürcistan'dan paçayı kurtarabilsek ne güzel olur. Ama yukarıda polis kapatıyor diyorlar tepede. Belli bir zaman aralığında kadar açmıyorlarmış.
Bereket versin, yolda kimse yok. Sakin, tenha. Gerçi bunların bugün ne bu ayın? Ha, bugün ayın otuzu. Bunların yılbaşı başladı dün akşam. <coughs> Onun için bu yollar boş. Yoksa imkanı mümkünatı yok bu yolun bu kadar boş olması. Bassana abi, niye böyle yavaşlıyorum ben anlamıyorum ya. altmışa düştük ya. Evet değerli dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ara ara böyle kısa, eğer çok uzun diyorsanız yorum yapabilirsiniz. Ee, videoları kısaltabilirim. İstiyorsanız kısa video olarak çekebilirim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.